Allah Allah. Çocuklar, kargocu geldi. Cüzdanım yok. Çantam nerede? Eymen biliyor musun?
Bilmiyorum ki. Yok.
Nasıl bilmiyorsun?
Basma.
Allah Allah, kargomuz geldi. Parasını ödemek zorundayım. Nerede?
Senin odana bakalım mı?
Cihangir nerede cüzdanım?
Yok.
Nasıl yok? Allah Allah, çantayı oraya koydum. Kargocu bekliyor kapıda çocuklar. Ne yapacağız?
Yok. Gel bir odaları gezelim.
Nasıl yok? Nasıl odaları gezinek oğlum? Çantadaydı.
Gel bakak işte.
Bakalım bakalım. Hadi gel.
Gel ilk önce şu odaya bakalım.
Bir dakika. Dur benim yatak odasına bakayım. Bir dakika dur. Çekmeceye bakalım ya. Çocuklar, ah, çekmecede yok. Nerede sizce?
Nerede?
Çocuklar, kapının arkasında biri var. Kaçın. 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 Aa, çocuklar kapının arkasında biri var. Cüzdanımızı çalmış galiba.
Atlayayım mı üstüne?
Çocuklar, evde biri var.
O da doğru ciddi. Lan!
Cihangir gel buraya, evde biri var diyorum. Cihangir Süpermen kıyafetini giy. Kapının arkasında biri var. Görüyorum ben gölgesini Eymen.
Ne?
Gelin bakalım hadi.
Hadi.
Sakin olun ama bir plan, plan yapmamız lazım. Bir durun.
Çakacağız hazırı.
Plan yapmamız lazım. Durun. Hayır, çakmayacağız ağzına.
Evin anahtarı elimde kaldı.
Durun. Galiba galiba biber fısfısı vardı burada. Fısfıs vardı galiba. Onu yapacağız.
Fıs fıs.
Evet, onu bayıltıp sonra cüzdanımızı alıp sonra polisi arayacağız.
Tamam.
Şimdi Gio gitti hırsızı aramaya. Biz de seninle plan yapacağız Eymen.
Tamam. Ver bir.
Eymen, şimdi Cihangir gitti öbür odaya, daha gelmedi. Bu fıs fıs çıkacağız. Hırsızı bayıltacağız, tamam mı, sıkacağız.
Tamam sen sık. Ben arkasından tekme atacağım.
Ay. Kimin?
Hırsızın.
Ay çok heyecanlıyım. Dur bir dakika dur. Fıs fıs işe yarıyor mu? Sen de bir deneyelim mi?
Yok yok. Biber gazı ne?
Yok, bayıltıcı bu.
Gel.
Bir deneyelim mi sen de? Oğlum bayıltıcı fıs fıs. Bir deneyelim sen.
Topa sık erir belki.
Topa mı sıkayım? Erir mi acaba?
Erir belki.
Ay bilmiyorum, erir mi ya? Kimde denesek bunu acaba?
Gel.
Eymen gel, gel.
Hırsızın üstünde ne?
Eymen gel, çok fena bir şey yapmamız lazım. Bu belki etkisi geçti bu fıs fısın.
Kadına sık.
Hangi kadına? Oğlum o kadın yastık kadın ya. Onu nasıl sıkacağız? Şimdi biz seninle çok güzel bir plan yapmamız lazım. Hırsızı gördüğümüz anda bunu sıkmamız lazım ve bayılması lazım.
Bayılmazsa.
İşte bunun etkisi geçmiş mi? Çok yani eski bir şey bu ya.
Tamam hadi gel.
E nasıl bayıltacağız biz bunu?
Kazamız mübarek olsun.
Ay çok kork... Eymen çok korkuyorum. Cihangir de gitti gelmedi, baksana yok.
Gel.
Cihangir çok...
Gel kapı oynuyor gel.
Ya kork. Ben çantayı gördüm mü orada?
Bu kesin boksör örümcek.
Yoksa örümcek bu o kim?
Örümcek boksör gel.
O kim? Abi çantam orada.
Çok
Eymen bir an önce çantayı almamız lazım. İ- İçinde bir sürü param var benim ya. Ay, bu hırsızı nasıl def edeceğiz evden? Şu fısı, şu fısızı sıkacağız.
Bu bu boksçu örümcek, örümcek boksçu. Gel gidelim.
Ay bir gidelim bakalım. Boks eldivenli.
Güçlü.
Gerçekten mi?
Güçlü biri.
Ay bekle bekle belli bekle. Aa! Ay pıs, pıs, aa!
Gel lan buraya.
Ay, ay bu kim? Ay, Eymen kaç. Odaya, odaya kaç. Odaya kaç.
Gel lan. Gel lan buraya.
Oda. Ay Eymen, Eymen gel gel. Eymen gel. İnanmıyorum.
Bir yere attı beni.
Ay bizim üstüme saldırdı, gördün mü?
Sen beni gördün mü?
Ay görmedim. Ne yaptın?
Beni gördün mü yerde sürükler. Böyle gidiyor yerde.
Yok. En son, en son yerdeydim, fısıldı sıkamadan üstümüze daldılar. Ay, ay Cihangir.
Hemen gir. Gel. Gir.
Cihangir.
Ağzına ah.
Hemen o Cihangir değildi ya, gördün mü? O Cihangir değildi yani. Nasıl kaçtı gördün mü?
Gel bak.
Gel bakalım.
Çanta orada.
Aa, çanta orada dur. Bekle yavaş. Dur. Aa, aa, ay, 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 bir dakika. Hayır, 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 çantam. Ay, çantamı alacak. Ay kaçtı. Eymen kaçtı. Aa, evet. Ha, örümcek, örümcek adam nakavt oldu. Durun, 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 fısız çıkı sıkacağım. Durun, durun, durun. Fıs, fıs, fıs.